Kapadokya üzerine bir yer tanımıyorum ben. Çok güzel, büyülü, mistik. Bir kere burada çok aşk var.
Ama sen böyle konuştuğuna göre bana bir aday bulmuşsun herhalde. Kimi kestirdin gözüne söyle bakayım.
Anne saçmalama lütfen. Onlar kuzen.
Göreceksin bak. Annem dediydi dersin.
Hiç öyle bakma. Kurtuluşumuz olacak bu.
Ne kurtuluşu ya? Biz neyden kurtulacağız?
Artık geriye bakmayacağız.
Senin yüzünden oldu. Hepsi senin yüzünden oldu. Sen şımarttın bu çocuğu.
Ya sen bana niye abilik taslıyorsun?
Samet Şansalan. İçinden geçeceğim senin.
Artık yeni bir dönem başlıyor.
Siyah Kalp Perşembe Show TV'de.